Arkadaşlar merhaba. Bu sabah çok ilginç bir kelebek türü olan askeri kamuflaj desenli, diğer adıyla mekik kelebeği buldum. Canlı. Çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi harika bir şey ya. Desenlere bak. İlgi alanına giren arkadaşlar olursa, çünkü ben bu şekil bakamam. Bir koleksiyoner olabilir ya da ne bileyim meraklısı olanlar varsa benimle irtibata geçebilirler.